Karmik ilişkilerde özdeğer. Karmik ilişkilerde özdeğer sadece geçici bir duygu değil, sürekli öğrenilen bir yaşam dersine dönüşür. Bu ilişkilerde sık sık kendinizi sorgularken, taviz verirken ya da neden yeterli olmadığınızı düşünürken bulabilirsiniz. Bu tür ilişkilerde yaşanan her deneyim, öz değerinizle ilgili derin bir yüzleşme sağlar. Karmik partner, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde sizin değersizlik hissiyatınızı tetikleyen bir ayna işlevi görür. Kendi kendinize koyduğunuz sınırlar, kendinize duyduğunuz sevgi ve değer, bu ilişkide sıkça test edilir. Gerçek simya burada başlar. Karmik partner, şüphelerinizi, güvensizliklerinizi ve öz değerinizle ilgili derin inançlarınızı size geri yansıtır. Bu yansımalar bazen sert, acı verici olabilir çünkü yüzeyde tutmaya çalıştığınız her şey ortaya çıkacaktır. Bu süreç, tıpkı ham altının arıtılması gibidir. Ham altın, özünde kıymetlidir. Ancak saf hale gelmesi için ateşin içinde eriyip, safsızlıklarının arındırılması gerekir. Karmik ilişkiler, sizi bu ateşin içine koyar. Bu süreç rahatsızlık verici olabilir çünkü sürekli olarak sınanırsınız. Ancak bu sınamalar, öz değerinizi keşfetmeniz ve güçlendirmeniz için gereklidir. Her seferinde kendinizi seçtiğinizde, sınırlar koyduğunuzda ya da hak ettiğinizi düşündüğünüz şey için ayağa kalktığınızda yavaş yavaş gücünüzü geri kazanırsınız. Değerinizin dış kaynaklardan değil, kendi içsel gücünüzden geldiğini fark edersiniz. Bu farkındalık, ikiz alev bağlantısı için kritik önemdedir. Çünkü ikiz alev sizi tamamlamayacaktır. Aksine sizin bütünlüğünüzü yansıtacaktır. Bu ilişkide bir eşit olarak durabilmek için öz değerinizin tam bilincinde olmanız gerekir. Karmik ilişkiler size bu dersi öğretir. Kendinizi değersiz hissetme yanılsamasını yaktıkça, dışsal güçler tarafından sarsılamayan derin bir kendini sevme duygusu geliştirmeye başlarsınız. Bu öz değer, ikiz alev birliğinin koşulsuz sevgisinin temelini oluşturur. Bu tür bir bağlantıda her iki ruh da birbirine en gerçek ve otantik hallerini yansıtır. İkiz alev birliği ancak bu seviyede gerçekleşebilir. Çünkü bu ilişki tam bir bütünlük üzerine kuruludur. Bu yüzden karmik ilişkiler sadece bir sınav değil, ikiz alevinizde bekleyen kutsal sevgiye bir hazırlıktır. Ancak önce kendi değerinizi bilip kabul ettiğinizde, ikiz alevin sunduğu derin, sarsılmaz sevgiye hazır olabilirsiniz.